Kıymetli bağışçımız, değerli gönül dostumuz. Deprem olur olmaz biz de İhlas Vakfı olarak 35 yurdumuzla beraber seferberlik ilan ettik. Aynı yardımları tırlarla deprem bölgesine ulaştırdık. Ulaştırdık derken böyle kamyondan, tırdan vatandaşlarımıza havaya atıp da alsınlar şeklinde yapmadık. İhtiyaç sahiplerine tek tek tasnifli bir şekilde takdim ederek ihtiyaç sahiplerinin hepsine ulaştırdık efendim. Başka neler yaptık? İlk günden beri deprem bölgesinde yemek dağıtımı yapıyoruz. Sabahları sıcak çorba veriyoruz vatandaşlarımıza. Akşamları da akşam yemeği ikram ediyoruz efendim. Bunu o zamandan beri devam ettiriyoruz ve devam da ettireceğiz efendim. Malumunuz olduğu üzere çok az bir zaman kaldı Ramazan-ı Şerif'e. Ramazan-ı Şerif'te de bu hizmeti devam ettireceğiz. Yine iftarlarda efendim yemeklerimizi bu vatandaşlarımıza dağıtacağız efendim. Onlarla beraber iftarlar açacağız. Onlarla beraber sahurlar yapacağız. Dolayısıyla siz de bizim bu hizmetlerimize iştirak edebilirsiniz efendim. Depremden etkilenen, depremin vurduğu illerimizdeki vatandaşlarımıza verdiğimiz iftarlara siz de bağışlarınızla iştirak edebilirsiniz efendim. Biz Ramazan-ı Şerif'te İhlas Vakfı olarak başka neler yapıyoruz? Yurtlarımızda iftar vermek, 35 yurdumuz var malumlarınız olduğu üzere. Ayrıca Afganistan'da Kur'an-ı Kerim kurslarımızda, külliyelerimizde okuyan 15.030 tane öğrencimiz var 131 külliyemizde. Bu öğrencilerimize iftarlar verebilirsiniz. Afrika'da mesela Sudan'da 7 tane yetimhanemiz var. Bu yetimhanelerimizde okuyan, yetimhanelerimizde barınan yavrularımıza iftar verebilirsiniz. O yavrularımızı giydirmek için, elbise alabilmemiz için bize bağışlar yapabilirsiniz efendim. Yurt içi ve yurt dışı iftar bedelimiz bir kişi için 50 liradır. Mesela 100 kişiye iftar verirseniz 5000 lirayı vakfımızın banka hesaplarına yatırabilirsiniz. 50 kişilik verecekseniz 2500 lirayı yatırabilirsiniz. Ayrıca bu Ramazan-ı Şerif'tir malum haliniz. Sadakayı, fıtralarınızı annenizin, babanızın, çocuklarınızın, annenizden, babanızdan vekalet alarak bizlere verebilirsiniz. Şayet anneniz, babanız, neneniz, dedeniz efendim kronik hasta ise, iyileşemeyecek derecede hasta ise bunlar için oruç fidyesi verebilirsiniz. Vakfımızı arayarak 0212 451 49 00'dan vakfımızın görevlisini vekil tayin edebilirsiniz. Tabii önce annenizden, babanızdan, ninenizden, dedenizden oruç fidyesi için, sadakayı fıtra için vekalet alacaksınız. Öyle bize vereceksiniz. Vekaletsiz olmuyor bu iş maalesef. Dinimizin kaidesi muhakkak vekalet vermenizi iktiza ediyor bize. Başka ne yapabilirsiniz? Zekatlarınızı verebilirsiniz. Efendim Ramazan-ı Şerif'te verilen sadaka ya farz sevabı verilir. Mesela bir sadaka verse Ramazan-ı Şerif'te bu verdiği sadaka Dan farz sevabı kazanır veren. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımız, bilhassa Türk milleti Ramazan-ı Şerif ayında zekatını vermeye gayret eder. Zengin hicri başka ayda olmuş olsa bile Ramazan-ı Şerif'te zekatını verir. Nasıl vereceksiniz zekatınızı? Gayet kolay. Telefonla vakfımızı arayacaksınız. Vakfımızın görevlisine vekalet vereceksiniz ve bedelini de İhlas Vakfı'nın banka hesabına yatıracaksınız. Bizim görevlimiz vekaleti alacak, sizin namınıza devir muamelesini yaparak ihtiyaç sahiplerine verecektir efendim. Dolayısıyla bizim yapacağımız bu hayırlı işler için sizlerin yardımlarınızı, bağışlarınızı bekliyoruz efendim. Şimdiden Ramazan-ı Şerif ayınız hayırlı ve mübarek olsun. Allahu Teala layıkıyla oruçları tutmamızı, layıkıyla ibadet etmemizi, Ramazan-ı Şerif'i değerlendirip iyiliklerimizi arttırmamızı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim.